Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar. Benim ismim Mert ve benim yaşadığım bir olay var. Bu olay öyle bir olay ki hem korktuğum, hem ağladığım, hem acı gerçekleri öğrendiğim bir olay. Hayatımın değiştiği, hayallerimin yıkıldığı bir olay. Üstünden 4 sene geçti ancak hala unutamıyorum ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Olayı o günkü görüş şeklimle anlatacağım. Benim babam bir arkeolog. Gençliğinde bir takım büyük kazılara gitmiş ama şimdi tek çalışıyor ya da birkaç samimi arkadaşıyla kazılara gidiyor. Babamın hali vakti yerinde. Ben aslında babamın yaptığı işten dolayı biraz korkuyordum. Sonuçta mağara gibi yerlere girip orada bir şeyler arıyor. Aslında babamın bu işi yaptığına aklım ermiyordu. Korkunç ve değişikti. Ya da ben korkuyordum fakat aslında bu korkumu da yenmek istiyordum. O akşam babam gelecekti. Ben de babama bu soruyu sormayı planlıyordum. Babam böyle şeylerden korktuğumu çok iyi bilirdi. Birkaç kez bana teklif etmişti ama ben bu teklifleri olumsuz yanıtladım. Ancak o gün öyle olmayacaktı. Bu teklifi ben etmeliydim. Bunu belki de 17-18 yaşına gelmiş bir erkeğin erkekliğini kanıtlaması olarak gördüm. Bilmiyorum. Babamın ise kabul edeceğini adım gibi biliyordum. Çünkü babam da kendisi gibi benim de o mesleği yapmamı, cesur, sert bir erkek olmamı istiyordu. Sabırsızlıkla babamı bekliyordum. Ben yemek konusunda falan iyiyimdir. Bu yüzden anneme o gün yardım ettim. Biz çoğunlukla babamın geleceği akşamlar babamın en sevdiği yemekleri yapardık. O da bunu bildiği için her zaman eve mutlu bir şekilde gelirdi. Babamı annem ile çok fazla seviyorduk. O gün yine öyle oldu. Babama en sevdiği yemekleri ve en sevdiği içecekleri, her şeyi hazırlamıştık. Babam o gün yine çok mutlu bir şekilde geldi ve yemeğini bir güzel yedi. Babamın işleri bir haftalıktır genelde. Yani bir hafta gider gelmez işlerini halleder. Sonraki bir hafta da evde dururdu ve sonra tekrar giderdi. Babam o gün yemeğini yemiş ve uyumuştu. Uyuması bir yandan da benim için iyi olmuştu. Çünkü benim biraz daha düşünmem lazımdı. O gün babamla kazıya gitmek istediğimi söyleyememiştim. Aradan 2 gün geçti ve ben kendimi hazırlamıştım. Sonuçta babamın gitmesine daha 5 gün vardı en az. En son kendimi hazır hissettiğimde anlamıştım.
Hem zaten en fazla ne olabilir ki diye düşünüyordum. O gün babama gidip o soruyu sordum. Babam tahmin ettiği gibi hemen o konuya tutuldu ve beni yanında götürebileceğini söyledi. Mutlu da olmuştu. Hem de haddinden fazla. 5 gün sonra ben de babamla birlikte gidecektim. Bir yandan çok heyecanlıydım fakat bir yandan da korkuyordum. Ama artık söylemiş ve babam da kabul etmişti. O 5 gün boyunca doğru düzgün uyku uyuyamadım ben. Zaten uyuduğumda da çok kötü rüyalar görüyordum. Bu rüyalar yüzünden uyandığımda kendimi rahatlatmak için müzik dinliyordum. O zamanlar en sevdiğim şey müzik dinlemekti. Ama müzik dinledikten sonrasında tekrardan aynı rüyaları görüp uyuyamamıştım. Rüyalarımın birinde babamla hazırlanıp araştırma yapacağımız yere gidiyorduk. Zifiri karanlık bir ortam ve hep dolambaçlı yollar, uçurumlar vardı. Hava birden sisli bir hal aldı. Sanki bir duman etrafı sarmıştı. Birden arabamızın önüne şekilsiz ve kara çarşaflı bir şey geliyordu. Babam da direksiyonu kırıyordu ve biz şarampolden aşağı, yani uçurumdan aşağı yuvarlanıyorduk. Sonrasında kanter içinde uykumdan uyanıyordum. Tabi hep aynı rüyayı görmüyordum ama bu ve buna benzer şeyler. Fakat o gün yaklaşıyordu ve ben de gitmek zorundaydım çünkü babama artık söz vermiştim. Aslında daha evvel babamdan dinlediğim kazıdaki birkaç esrarengiz hikaye de benim bu denli kaygılı olmama sebep oluyordu. Fakat babam gayet rahat, hatta geleceğimden dolayı sevinçli bile duruyordu. Ve nihayet o gün gelmişti. Ben de endişeyle eşyalarımı hazırlıyordum, kaygılıydım. Çünkü o rüyalar ya gerçek olursa diye tereddüt edip düşünüyordum. Ama sonuç olarak gidecektim. Babama bu rüyaları gitmeden önceki gün anlatmam gerekiyordu. Belki bir manası vardır diye. Biraz tereddüt ederek babama gördüğüm rüyaları anlattım. O ise sadece gitmekten korktuğum için bilinçaltıma böyle işlediğini, o yüzden böyle rüyalar görmemin gayet normal olduğunu söyleyip beni geçiştirmişti. Tabii ben de babama bir erkek çocuğunun hayatındaki kahramana güvenip hazırlanıp eşyalarımı arabaya koymuştum. Babam arabanın içinde beklemeye başlamıştı bile. Korkacak bir şey olmadığını, hatta çok zevkli olacağını söylemişti ve yola koyulmuştuk. Aradan bayağı bir zaman geçti ve o rüyadaki gibi bir yere gelmiştik. Hava yavaş yavaş kararmaya başlamıştı ve bir yandan da sis çöküyordu. Babamın gayet sakin bir şekilde sürdüğünü fark ettim arabayı. Ben de kendimi rahatlatmalıyım diye düşündüm ve rahat olmaya çalıştım. Aniden önümüze birden bir hayvan çıktı. Gözleri simsiyah bir domuzdu bu. Babam seri bir şekilde arabayı sağa kırdı. Dışarıya baktığımda uçuruma düşmemize ramak kalmıştı. Babam arabayı biraz daha geriye çektiğinde uçurumdan uzaklaşabilmiştik. Ben araçtan inip uçuruma doğru baktım. Babamın geri dön ikazıyla biraz daha geriye yaklaştım ama yine devam ettim. Sanki ben kendimi kontrol edemiyordum.
Yani kendimi ben yerine bir başkası kontrol ediyordu fakat ben bunun önüne geçemiyordum. Tam uçurumdan aşağı gidecekken babam beni kolumdan tuttu ve geriye çekti. Ben kendimde değildim o an. Daha sonrasında beni çekiştirerek arabaya koydu. Bir dünyada kızdı. Ama biz bu olanlara rağmen yola devam ediyorduk. Babamınsa tek açıklaması korktun, kaygılandın, bundan dolayı böyle oldu demek oluyordu. Babamın ne kadar yol kaldığını sorduğumda çok az kaldığını söyledi. Hava birazdan aydınlanacaktı. Yaklaşık 30 dakika sonra kazı yerine vardığımızı anladım. Geldiğimiz yerin güzel bir yer olduğunu düşünmeye başlamıştım fakat gelirken yaşadığım olaylar aklıma geldikçe ürperiyordum. Babam çok az yolumuzun olduğunu, bize özel bir mağara seçtiğini ve orada arama yapacağını söyledi. Bir müddet daha yol aldıktan sonra sonunda gideceğimiz yere vardık. Babam el freni çekip arabadan indi. Ben de indim ve şöyle bir etrafa bakınmaya başladım. Sonuçta bir hafta boyunca buradaydık. Burada çadır kuracaktık. Mağaranın içine girdik ama ben hiçbir şey göremiyordum. Sadece geldiğimiz yeri ve babamı görebiliyordum. Gün aydınlanmasına rağmen ışığın buraya hiç girmemesi gerçekten çok tuhaftı. Babamın yanına gidip ona sıkıca tutundum ve korktuğumu söyledim. Babamsa birazdan ışıklı bir yere geleceğimizi ve rahatlayacağımızı söyledi. Tamam deyip onu onayladım. Babam kafasına bir şey geçirdi ve kafasındaki feneri açtı. Etrafta hiçbir şey yoktu. Babam normalde burada ışıkların olması gerektiğini ama olmadığını söyledi. Ben de bence geri dönmemiz gerektiğini söyledim. Ama bunu olumsuz bir şekilde karşıladı babam ve beni kolumdan itip burada biraz beklemem gerektiğini söyledi. O mağaranın içine iyice girince tek ışık kaynağı da kaybolmuştu. Ben bir panikle telefonumu cebimden çıkarıp fenerini açmaya çalıştım. Fakat ben tam açacakken mağaranın derinliklerinden sesler gelmeye başladı. O sırada babam da yanıma dönüp ne olduğunu sordu. Ben de sesin benden gelmediğini, senden gelmiyor muydu diye sordum. Babam başıyla reddedip hayır dedi ama o sesler gelmeye devam ediyordu. Babam kafasını sesin geldiği tarafa çevirip oraya gitmeye başladı. Ben de babamın çantasını açıp bir adet daha fener var mı diye bakındım ama sadece el feneri vardı. Hemen el fenerini alıp açtım ve babama doğru döndüğümde babamın orada olmadığını gördüm. Yoktu. O sırada etrafta gülme sesleri ve kahkahalar duyulmaya başladı. Aklıma bir şey geldi. Babam anahtarı araca koymuştu. Oraya gidip araçla buradan uzaklaşmalıydım. Seslerin verdiği ürkütücü panikle birden arkamı dönüp koşmaya başladım. Koşarken elimdeki ışık sağa sola doğru gidiyordu. Ben de arada bir sağıma soluma bakıyordum fakat baktığımda rüyamdaki şekli değişik hayvanı görüyordum ve ben her o şeyi gördükçe hızımı daha da artırıyordum. Soluma baktığımda da o gün gördüğüm gözleri siyah olan ve neye benzediğini anlayamadığım hayvanı gördüm. Ama arabaya çok az kalmıştı.
Bundan ümit alıp koşmaya devam ediyordum. Çıkışa çok yaklaşmıştım. Devam ettim. Ancak dışarıya baktığımda arabanın yok olduğunu gördüm. Eser yoktu adeta arabadan. Hemen etrafı dönüp baktım ama hiçbir yerde yoktu. Sanki birisi gelip aracı çıkarmıştı. Ben de oradan uzaklaşmayı tercih ettim. Çünkü o şeyin peşimden geldiğini hissedebiliyordum. Geldiğimiz yola doğru koşmaya başladım. Çok fazla yorulduğumdan dolayı durdum ve hızlı hızlı yürüdüm. Arada koşuyor, arada yürüyordum. Korkumdan dolayı arkama bakamıyordum bile. Yeniden tam koşmaya başlamışken birden kendimi yerde buldum. Ayağım kanamaya başlamıştı bile ve hızla kanıyordu. Ama ben o anki heyecan ve korkuyla buna aldırmayıp ayağa kalkıp koşmaya devam ettim. Arkama doğru baktığımda o hayvana benzer şeyin bana baktığını gördüm. Bundan dolayı daha da hızlandım. İçimden sürekli dualar ediyordum. O an aklıma babam gelmişti. Acaba babam ne yapmıştı diye düşünmeye başladım fakat benim de peşimde bir varlık vardı ve benim acilen ondan kurtulmam gerekiyordu. Biraz daha koştuktan sonra asla bir yere varamayacağımı anlamaya başlamıştım. Çünkü ne kadar koşsam dahi bir yere varamıyordum ve hala ormandan çıkamadığımı anlıyordum. Arkama baktığımda arkamdan bir kamyonet geldiğini fark ettim. Ona doğru el salladım. Yavaşlayıp durdu. İçinde bir tane amca vardı. Ne var diye soru sordu. Ben de kaybolduğumu ve bir yere gitmem gerektiğini söyledim. Amca arabaya binmemi söyledi. Kamyonete doğru yöneldim ve amcanın yanına oturdum. Amcaya nereye gideceğimizi söylediğimde hiçbir şey demedi. Yüzünde sinsice gülmeler oluşuyordu. Aklıma çok kötü şeyler geliyordu fakat bir şey de diyemiyordum. Bu adam beni kaçıracak ya da öldürecek diye düşünmeye başladım. O anda amca el frenini çekti ve bağırarak "Arabadan in" dedi. Ben de hemen dediğini yapıp arabadan indim. İner inmez amca hemen gaza basıp hızla gitmeye ve gözden kaybolmaya başladı. Beni bir ormanlık alanda bırakmıştı. Sağıma doğru baktığımda bir duman olduğunu fark ettim ve dumana doğru yöneldim çünkü orada bir şey olabilirdi belki. Ya da birileri orada kamp ya da piknik yapıyor olabilir diye düşünüp oraya doğru gitmeye başladım. Dumana doğru hızla yürüdüm. Ama o sırada mağaradaki gibi kahkaha sesleri ve bağırma sesleri gelmeye başladı. Ancak ben yürümeye devam edip hiç onlara aldırmamaya çalışıyordum. Yürümek istemiyordum fakat beni bir şey onlara doğru sürüklüyordu. Kendimi kontrol edemiyor. Yaptıklarımı adeta kendim yapmıyordum. Bir anda kendimi kaybettim. Nasıl oldu bilmiyorum. Gerisini hatırlayamıyorum. Kendime geldiğimde evde yatıyordum. Yüzümü kontrol ettiğimde yüzümdeki gözyaşlarının kuruduğunu anladım. Salona doğru gittiğimde babamın namaz kıldığını ve annemin de uyuduğunu gördüm. Saate baktığımda babamın yeni geldiğini ve daha bir gün geçtiğini anladım.
Babamın gitmesine daha 6 gün vardı. Hemen baba diye seslenip onu çağırdım. Ne oldu oğlum dedi. Ben de ona ne olduğunu sordum. Babam tüm olanları anlatmaya başladı. Oğlum, oraya gittiğimde bir yere bakmak için 5 dakikalık yanından ayrıldım. Döndüğümde sen yoktun. Hemen arabaya binip seni bulmaya çalıştım ama nereye gitsem seni göremedim. Hemen civardaki ormana girip sana bakınmaya başladım. Seni ormanda toprak ve pislik yerken buldum. Sen iyi misin oğlum? Son zamanlarda çok fazla değiştin. Eğer benim ve annenin bilmediği bir şey varsa lütfen bize anlat. Sana yardımcı olmak istiyoruz dedi. Ben hiçbir şey olmadığını, halüsinasyon gördüğümü, yaptığımız işin etkisinde kaldığımı, o yüzden böyle şeyler olduğunu söyledim. Babam tamam dedi ama devam eden zamanlarda babam çok fazla değişmeye başlamıştı. Asıl değişen oydu yani, ben değildim. Bunun sebebini ben de bilmiyordum. Ama zamanla anlaşılacaktı, emindim. Bir gün babam yanıma gelip, oğlum bak, sana doğruları anlatmam gerekiyor. Orada çok büyük bir define var. Onu ben tek başıma çıkaramıyorum. O yüzden birisi yanımda olmak zorunda. Eğer başka birisi gelecek olursa defineyi onu da ortak etmem gerekecek. Ama eğer sen benimle gelecek olursan tüm define ailemize kalacak. Yani sonuç olarak bu define yabancıya gitmemiş olur. Bu fırsatı kaçırmayalım. Bu senin için de çok iyi olacak oğlum. Hem zaten yapacağımız iş öyle çok zor bir iş değil. Kolay yoldan zengin olabileceğiz. Güzel bir araba alırız sana. Ha ne dersin? Sana 6 gün mühlet. Bana 6 gün sonra fikrini söylemen gerekiyor. Eğer benimle gelmeyecek olursan ben birisiyle giderim ve onunla bu hazineyi bölüşmek zorunda kalırım dedi. Açıkçası bir yanım gitmek, bir yanım da evde oturup bir daha oraya gitmek istemiyordu. Yani başımızı belaya sokmak da istemiyordum. Bunu babama söylemeyip gitmemize yakın kararımı vereceğimi söyledim ve odadan çıktım. Hem evde çok fazla sıkıldığımdan, duvarlar üstüme üstüme geldiğinden dolayı evde durmak istemiyordum. O yüzden çıkıp sokakta gezinmeye başladım. Normalde sigara içmeyen birisi olduğumdan dolayı hiç sigara içilen ortamlara girmezdim. Ama bu sefer ben kendim istiyordum. Marketin birisine girip bir paket sigara aldım. Sokakta boş boş gezmeye başladım. Aklımda sürekli ne yaşadığım ve ne yaşayacağım vardı. Düşüncelerim sürekli bu ikisinin arasında gidip geliyordu. En son kararımı vermiştim. Babam ile gidip o hazineyi çıkardıktan sonra kendi payımı alıp, kendi işimi kurup, annem ile babamın yanından ayrılıp yalnız bir eve yerleşecektim. Eğer define tahmin ettiğimden daha yüklü çıkarsa bir de araba çekecektim altıma. Ailemden çok uzaklaşmayacaktım ama onların yakınlarında bir iş yeri, bir ev bana iyi gelecekti. Bu fikrimin altında sürekli ya yine aynı şeyler olursa diye düşünmüyor da değildim tabii.
Tüm bunları düşündükten sonra beynime ve aklıma bir dur dedim. Çünkü oraya gidip orada ne olduğunu öğrenmem gerekiyordu. Hem zengin olmak hem de orada ne olduğunu öğrenmek için gidecektim. Akşama kadar dolandıktan sonra gece geç saatte eve geldim. Eve gelir gelmez yatağa girdim ve uyudum. Sabah annemin kahvaltı hazır sesiyle uyandım. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra kahvaltı sofrasına oturdum. Masada annem olmadığı için babama bakıp "Baba, ben kararımı verdim, seninle geleceğim" dedim. Babamın yüzü gülmüştü resmen. E o zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Bugün akşam yola çıkalım dedi. Ben ama baba akşam yola çıkarsak sıkıntı olabilir. Yarın sabah çıkarız. İşimizi hiç riske atmayalım desem de babam kesin bir şekilde akşam çıkacağız dedi. Ben de babamın lafının üstüne laf söyleyemeyeceğimden dolayı mecburen kabul ettim ve akşam yola çıkacaktık. Ben kahvaltıyı yaptıktan sonra gidip çantamı hazırladım. O sırada da babam arabayla bir yere gitmişti. Ben de evde akşama kadar vakit geçirip babamın gelmesini bekledim. Annemle vedalaşıp birlikte yola çıktık. Yolda giderken yine ilginç şeyler olmaya başladı. Yola bir siyah kedi atladı. Ama babam ani bir refleks sayesinde frene basıp durdu. Fakat siyah kedi uzun süre arabaya bakıp öyle yolunu değiştirdi. Velhasıl yola devam ettik. Bayağı bir ilerledikten sonra aynı olduğunu düşündüğüm kedi yolun yanından bize bakıyordu. İkinci görüşümde buna pek aldırmadım çünkü sonuçta memlekette o kediden hariç bir sürü kara kedi vardı. Kendimi böyle teselli etmiştim. Ama üçüncü ve dördüncü seferde görünce bunu babama söyledim. Babam yine o rahat tavrıyla beni sakinleştirip susturdu. Ancak bu sefer içim geçen seferkinden daha rahatsızdı. Çünkü geçenkinde de değişik olaylar yaşamıştım. Ama bu sefer daha kuşkuluydum. En son kendimi sakinleştirip kafamı cama koydum ve gözlerimi kapatıp yolun çıkardığı sesi dinlemeye başladım. Yaklaşık 2-3 saat sonra o mağaranın girişinde olmuştuk zaten. Ne kadar arabadan çıkmak istemesem de korktuğumu pek fazla belli de etmek istemiyordum. En sonunda kendimi zorlayarak arabadan indim ve babamı takip etmeye başladım. Babam mağaraya girmeden evvel, "Bak oğlum, mağarada ben ne dersem onu yap ve hiç sorgulama. Sorgulamaya kalkarsan kendini bir çıkmazda bulursun. O yüzden ne dersem onu sorgulamadan yapmanı istiyorum senden" dedi. Ben başım ile onaylayıp babamı takip etmeye başladım. Geçen seferki gibi kafasına o lambayı takıp yürümeye başladı. Ben de peşinden mağaraya girdim. Fakat mağaraya girer girmez etrafı çok kötü bir koku sardı. Bu geçen sefer geldiğimizde yoktu. Yani bu demek oluyor ki biz babamla buradan gittikten sonra birileri buraya gelmiş ve burada bir şey yapmıştı. Bunu düşündükçe korkum daha da artıyordu. Çünkü buraya neden bir insan girerdi ve bu mağarada ne yapabilirdi ki? Ben tam bunları düşünürken babam bir anda durdu ve bana döndü. Ona bakarken, "Oğlum şuraya geç, beni bekle" dedi.
Ben babamın dediği yere ışığımı tuttuğumda biraz korkmuştum ama bir şey de diyememiştim. Babamın gösterdiği yerin duvarında değişik değişik yazılar vardı ve yerde de birkaç adet küçük kemik vardı. Ben tam babama bunların ne olduğunu soracakken babamın orada olmadığını fark ettim. İçimden ulan yine mi, tekrardan mı dedim ve korkak bir şekilde bakmaya başladım. Ancak babam etrafta yoktu ve o an yine yalnız başımaydım. Ne yapacağımı düşünürken arkamda bir nefes hissettim. İşte o an neredeyse tüm vücudumdaki kanlar çekildi. Derin bir nefes alıp arkama döndüğümde o şeyle burun buruna kalmıştım. Tam arkamı dönüp koşmaya başlayacakken babamı gördüm. Fakat babam sanki babam değil de bir başkası gibiydi. Gözleri kıpkırmızı ve elinde bir kürekle bana doğru geliyordu. Ben ilk başta babam bana yardıma geliyor sansam da küreği kaldırıp bana doğru vurmaya yeltendiğinde hemen kendimi savunup mağaranın içine doğru koşmaya başladım. Çünkü babam sandığım varlık mağaranın girişinde duruyordu. O yüzden oraya doğru koşamıyordum. Tam mağaranın içlerine girmişken bu sefer babamı karşı taraftan gelirken gördüm. Ben de bu sefer tam tersi tarafa doğru koşup mağaradan çıktım ama araba kilitliydi. Ben de yola doğru koşup bir araba bulmaya çalıştım. Allah'a şükür ki ben tam yola çıktığımda bir araba da yoldan geliyordu. Hemen önüne atlayıp beni almasını söyledim. İyi birisi olmalı ki durup beni içeriye aldı. Adam beni öyle gördüğünden dolayı hemen ne olduğunu sordu. Ben de bazı şeyleri anlatmadan olayın bir kısmını anlattım. Adam bana dikkatli bir şekilde bakıp bekle evladım, seni ben karakola götüreyim dedi ve arabayı sürmeye başladı. Babamın bu içeride yaptığına anlam verememiştim. Ya da o o muydu? Peki şimdi neredeydi? Yaklaşık bir saat sonra karakolda olmuştuk. Beni karakola getiren adamsa bir ormancıymış. Ben hemen babamın kaybolduğunu söyleyip mağarayı tarif ettim. Jandarma hemen bir arabaya binip beni de yanlarına çağırıp oraya doğru gitmeye başladık. Oraya vardığımızda jandarmalarla birlikte mağaraya girip babamı aramaya başladık ama o, yani babam tam benim durmam için gösterdiği yerde yatıyordu. Babamı ne kadar zorlasalar da olmamış, uyanmamıştı. O yüzden babamı ambulansa koyup hastaneye götürdüler. Bana da hastanede sakinleştirici iğne vurup serum bağladılar. Birkaç saat sonra kara haberi aldık. Babam felç geçirmiş. Bir annem, bir ben, eş dost, babamın yanında sırayla durduk. Yaklaşık bir hafta sonra babam biraz biraz kendine gelmişti. Ne kadar felç geçirmiş olsa da sağ elini kullanabiliyordu. Ancak konuşamıyordu. Ben hemen önüne bir kalemle kağıt verdim ve olan her şeyi anlatmasını istedim. Size hayatımın her kısmında arkamı dayadığım, güvendiğim adamın yazdıklarını aktaracağım.
Oğlum biliyorum. Belki de bu satırları okuduktan sonra benimle konuşmayacak, yüzüme dahi bakmayacaksın. Fakat bundan dolayı senden özür diliyorum. O gün ilk gittiğimizde aslında seni orada bırakıp defineyi alacaktım ama sen oradan kaçtın. İkinci gittiğimizde de ilk gittiğimizde hazırladığım yerde bayıltıp seni cinlere kurban verecektim. Ama sen yine kaçtın ve onlar alacaklarını benden aldılar. Lütfen özür dilerim. Beni affet oğlum. Babam dediğim adamın son kelimeleri buydu. Bunu öğrenir öğrenmez babamın yanından ağlayarak ayrıldım ve hastaneden çıktım. O bir arkeolog falan değilmiş. O define peşinde koşan düzenbazın biriymiş. Zaten daha sonrasında da o acı gerçeği, yani babamın öz babam olmadığı gerçeğini öğrendim. Bu aslında daha iyi miydi bilmiyorum. Çünkü öz babam bunu yapsa asla kaldıramazdım sanırım. O günden sonra o adamla bir daha görüşmedim. Annem de tüm bu duruma itiraz etmediği için onunla da görüşmüyorum. Zaten o babamı bir geçim kaynağı olarak görüyormuş. Gidip her şeyi ona sorduğumda konuşmalarından bunu anlamıştım. Şimdi ise tek başıma hem okuyup hem sokaklarda seyyar satıcılık yaparak hayatımı kazanıyorum. Bu hikaye paylaşıldıktan sonra da ailem sandığım o insanları tamamen zihnimden sileceğim. Bunu yapmak için kendime yemin ediyorum.
Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.